Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün yine böyle yeni bir yazmam var arkadaşlar. Markası Yakut. Şöyle. Buna yazmama da uyumlu olacak bir model seçtim, böyle fıstık oyası. Çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. İplerimde bu üç rengi seçtim ama <laughs> şimdi fark ettim arkadaşlar, içinde sarı da varmış. Böyle hardal sarısı gibi. Şimdilik bu üç taneyi kullanalım. Daha sonraki videolarda inşallah sarıyı da kullanırız. Bunun iplerin hemen numaralarını söyleyeyim. Bu ipim Yabalı 421 numara arkadaşlar. Şöyle içinde yazıyor bakın. Yabalı 421 numara. Bu ipim Altın Başak 622 idi galiba. Evet. Altın Başak 622 numara. Pembe ipim. Bu Leylak 904 numara. Yeşil ipim de maalesef numarası yok arkadaşlar. Kamerada arkadaşlar içindeki yeşil böyle çok koyu gözüküyor. Ama şu an ışıktan galiba arkadaşlar bu yeşil çok parlıyor. Hemen modelimi göstereyim. Şöyle çok tatlı çıtı pıtı bir model oldu. Böyle bir fıstık oyası yapayım dedim bu yazmaya. Fıstık oyası arayanlar için de gayet güzel bir model. Şimdi ilk olarak şöyle biraz tığ battı yaparak başladım arkadaşlar başlanış kısmında. Yine şimdi iki zincirle tığ battı yaparak devam edeceğim. Bu arada yazmamın kenarını iki zincirle tığladım. Evet, şimdi iki tane zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. 2 zincir, sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. 2 zincir, sıradakine girip kapattım. 2 zincir, sıradakine girdim, kapattım. 2 zincir ve sıradakine girdim, kapattım. Araya 8 tane böyle ara bıraktım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Toplamda 8 tane yapmışız.
Evet, şimdi tığıma iki kez doluyorum. Bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battıma girip önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Buraya böyle trabzanlı bir yuva oluşturdum. 2 tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Tekrar yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Şimdi tığıma 3 kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Yine 3 kez doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Son olarak arkadaşlar tığımıza 4 kez doluyoruz. Tekrar yuvaya girip çift kat, çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çekiyoruz. Bu yaprağımız böyle biraz büyük oluyor. 4 tane zincir çekip şöyle son yaptığım trabzan arasından girip kapatıyorum. Ve bu kalan trabzanımı sık iğne ile dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şöyle 9 tane sık iğne yaptım trabzana. Bir de yuvanın içine girip orada sık iğne ile kapatıyorum. Evet, yaprağımızı tamamladık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim burada. Tığıma 2 kez doladım. Tekrar yuvaya giriyorum. Çift kat, pardon. 2 kez doluyorum tığıma, yuvaya girip önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şöyle ikisinin arasından girip kapatıyorum. Ve yine kalan trabzanımı sık iğne ile dolduruyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yaptım. Bir de yuvaya girip orada sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle.
Ve şu hemen dibindeki sık iğneme, tığ battıma da girip sık iğne ile kapatıyorum. Sonra 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir, sıradakine girdim, kapattım. Evet, alt kısmı bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ara kısmını 8 tane bıraktım. Siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Çok da fazla bırakmaya gerek yok arkadaşlar. Modelimiz küçük olduğu için yani gayet uygun bence. Ama 9 ya da 10 da olabilir aslında. Böyle çok sık sevmeyenler için. Evet, şimdi üst kısmına geçiyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Eğer anlaşılmazsa böyle videoyu tekrar birazcık geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Şuradaki dalın tepesinde 6 zincirli yuva yapmıştık. Onun içine girdim, ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Şöyle zincirimi orta parmağıma koyuyorum. Şu tığımdaki ilmeğim şöyle hafif geniş. Ve zincirin altından şöyle girdim, ilmek aldım. Bir zincir çektim. 2 tane ilmeğim oldu. Bu ilmeklerimi de şöyle baş parmağımla, işaret parmağımla tutuyorum. Tekrar girdim, ilmek aldım, bir zincir çektim. 3 ilmeğim oldu. Tekrar girdim, ilmek aldım, bir zincir çektim. 4. Girdim, ilmek aldım, bir zincir çektim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 tane ilmek topluyoruz arkadaşlar. Ve tekrar bir ilmek alıp bunun hepsinin içinden, ilmeklerimizin hepsinin içinden geçirdim. Şöyle fıstığımı biraz sıkıyorum. Ve tekrar yuvaya girip fıstığımı burada şöyle kapatıyorum. Böyle küçük bir fıstık yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle bir de sıkılayalım, başa alalım. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Zincirimi parmağıma koydum. İlmeğim hafif geniş. Zincirin altından girip ilmek alıyorum. Bir zincir çekiyorum. 2 tane ilmeğim oldu. Tekrar girdim, ilmek aldım. Bir zincir çektim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Bunu da hepsinin içinden şöyle geçiriyorum. Şöyle sıkıyorum ilmeklerimi. Yuvaya girip şöyle fıstığımızı kapatıyoruz. Tekrar yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yine bir fıstık daha yapacağız. İlmeklerimi topluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Bunu da hepsinin içinden geçirdim ilmeğimi ve yuvaya girip şöyle fıstığımı kapatıyorum. Burada zaten ipimizi koparıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle fıstıkları yaptıktan sonra düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu ipim ince biraz. O yüzden böyle tok durmadı. Şu daha tok duruyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar modelimiz çok kolay, gördüğünüz gibi fıstık oyasını yapabilen arkadaşlar için gayet kolay bir model. Evet, diğer ipimle bir model daha yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok tatlı bir model oldu. Dediğim gibi arkadaşlar çok da kolay bir model. Tabii ki fıstık oyası bilmeyenler için <clears throat> zor gelebilir.
Ama fıstık oyası bilenler gerçekten çok güzel bir model oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bu modelimi beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.